Arkadaşlar merhaba. Bugün ip misina kullanırken, yani spin avı yaparken öne lider takmalı mıyız, takmamalı mıyız? Takmazsak ne olur? Bunu çok basit bir şekilde anlatacağım. Belki ülkenin, yani kullanan arkadaşların %20'si 30'u bütün fikirlerini değiştirecek. Birçok yönden bakmıştık aslında. İşte dış etkenlere karşı korunaklı olması 3 kat olduğu için, sert yüzeyler olduğu için florokarbonların. Artı işte görünmezlik kısmına falan, işte esnemeye birçok video yaptık ama ilk defa çok farklı bir yerden çok net bir şekilde göstereceğim size neden lider olmalı. Arkadaşlar şimdi burada iki tane klips hazırladım size. Fırdönde hazırladım. Yani bunu klips gibi düşünün. Bir tanesine normal palomar attım. Tamam, palomar düğümü en genel düğüm. Şimdi bu palomar düğümünü ya da diğer o kaydırma düğümleri az atarsanız biliyorsunuz kayar, buradan gider. Bunları daha önce bir tane videomda anlattım. Bu palomar düğümünü de biraz geliştirmek mümkün. 1-1,5 kilo. Onu da bu videonun sonuna en iyi ip misina düğümü diye bir tane video koyacağım. Hibrit düğüm diye. Onu izleyin. Yani artık ben ya atamıyorum, lider düğümü yapamıyorum, lider yapamıyorum diyorsanız mutlaka yine de onu seyredin derim. Ama şimdi buraya bir tane palomar attım bakın. Normal düz bir. Bunun bir çekerini ölçeceğiz. Bir de buna lider yaptım. Buraya bir mahin düğümü yaptım. Yani bir fluorokarbon koydum ön tarafa. 0,37 milimetre. Bir tane de buraya lider düğümü yaptım. Mahin düğümü. Benim biliyorsunuz videom var mahin düğümü. Onu da videonun sonuna koyarım. Buraya FC de yapabilirsiniz ama diğerlerini ben tavsiye etmiyorum. Diğerlerinde çünkü 1-1,5 kilo düşüşler var. Albright falan, onlarda düşüşler var. FC yapabiliyorsanız yapın. Mahin en kolayıdır. Yapabiliyorsanız mahin yapın. Burada şimdi lider yaparak aslında şurada bakın palomar yaptığınızda veya başka bir ip misina düğümü yaptığınızda direkt olarak bunu fırdöndüye bağladığınızda burada değer çeker aşağı yukarı normal çekeri 10 kiloysa 6 kiloya kadar düşer arkadaşlar. Yani %60'a düşer. Ama lider düğümü yaptığınızda burada çeker %90, çok kötü yapsanız 85'te durur. Yani 10 kilodan 8,5'ta durur. Burada ise 6 kiloya düşer. Şimdi bunu çeker testi yaparak çok net olarak size göstereceğim. O zaman göreceksiniz ki ya buradan işte bunu 35 taksam 33 taksam belki buradan kopar. İpin kalınlığına göre, o dengeye göre ya buradan kopacak ya da biraz daha ince bir fluorokarbon yaparsam buradan kopabilir. Burada tam dengedeyim, ya buradan kopacak ya buradan kopacak. Ama değerler göreceksiniz bunun çok çok üstünde olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi normal palomar düğümünü direkt ipi attığımız düğümü test ediyoruz. Orada konuşalım. 2400, 2900, 3, 3800, en son 4.2 kilogramı gördü. Lideri deneyeceğiz. Evet. Evet. 4.8, 4.9, 5.500, 5.600, 5.700, 5.800, 6.600, 6.300 gibi. Şimdi arkadaşlar neyin tespitini yapmış olduk? Siz bir klipse direkt ipi bağladığınız anda çekeriniz yüzde inanılmaz bir değere düşüyor. %60'lara 50'lere düşüyor. Çünkü ipler ısınmaya karşı ve direkt düğüme karşı zayıftır arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara lider yaptığınızda lider düğümü daha kuvvetli olduğu için %80-90'larda durduğu için oradaki çeker. Böylelikle direkt siz ne bağlıyorsanız ön tarafa, fluorokarbon bağlıyorsanız onun palomar değerine gidiyor. Eğer kalınsa, yani ipin çekerinden daha fazlaysa fluorokarbonun çekeri, fluorokarbonun palomarına, klipsteki düğümüne gidiyor diyelim. Eğer daha inceyse tabii ki birleştirme düğümüne yine gidiyor ama yine de çeker artıyor. Buradan şunu çıkarabiliriz. İnce bir ip yaptığınızda bir tık daha kalın fluorokarbon kullanarak aslında iplerinizin çekerini de bir tık arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Ama ne olursa olsun lider kullanmak oradaki o birleştirme düğümlerinin daha kuvvetli, daha çekerinin yüksek olması sebebiyle arada bir çeker düşüşü yaşamıyorsunuz. Yaşasanız da %10-15 yaşıyorsunuz ve daha yüksek bir çekere sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Diyelim 0.16'ya 35 taktığınızda kesinlikle palomarın, yani öndeki florokarbonun palomar çekerine gidiyor bütün mesele. O da daha yüksek oluyor ipinkinden. Böylelikle siz çekerinizi lider kullanarak arttırmış oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize. Bununla ilgili videoları da yine sonuna şimdi koyacağım. 2-3 tane video. Bunları da mutlaka seyredin ve abone olursanız da seviniriz.